Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bu küçük bir duyuru videosu. Çok küçük değil, orta halli küçüklükte olacak. Evet, Hello Neighbor 2 yolda. Biliyorsunuz Hello Neighbor 2'nin alfa 1.5'ları, 1'leri bilmem ne böyle alfa alfa gidiyordu. Bunların birçok oyunu hani seri halinde çıkıyor. Daha önce Hello Neighbor'ın normal versiyonunda birçok alfası var. Bunları da bilenler bilir arasınızda. Kanalımız Hello Neighbor'la büyüdü. Hello Neighbor'la duyulduğu için Hello Neighbor'ın serilerini kaçırmak istemiyorum. Bunun dışında Roblox, Brawl Stars ve Minecraft gibi videoları yine oynamaya devam edeceğim. Çünkü yorumlara bakıyorum. Hepiniz bunlardan istiyorsunuz. Tabii sizin istediğiniz oyunları oynamaya da devam edeceğim. Ama Hello Neighbor 2 şu an yeni bir video yayınladı. Hello Neighbor 2'nin son versiyonu geliyor ve tanıtım var. Mükemmel bir tanıtım. Şimdi size tanıtımı izleyeceğiz ve bunun hakkında sizden yorumlarınızı bekleyeceğim. Ancak buna geçmeden önce küçük bir duyurum var size. Arkadaşlar benim kanalımızın şu topluluk kısmına bakın, ana sayfa, videolar, oynatma listesi, topluluk. Topluluk kısmına geliyorsunuz. Burada bir anket başlattım. Hatta anketi 42 kişi de şu an oylamış. Daha ben anketi duyurmadan oylayan arkadaşlarımız da var. Çok teşekkür ederim. Ankette şöyle yaptım. Şimdi kanalımızın ismi biliyorsunuz Bulgur. Ben Bulgur olarak tanındım. Bulgur'u da seviyorum. Böyle gırgır gibi geliyor bana. Yani çok güzel, eğlenceli bir isim gibi geliyor bana. Benim adım İbrahim. Arkadaşlar bilmeyenler de şu an öğrenmiş oldu. Adım İbrahim olduğu için burada size değişik alternatifler sundum. Çünkü kanalımızın sizin izleyerek, yani siz izleyerek kanalımızı büyüttüğünüz için ve sizin sevdiğiniz bir isim olsun diye 4 tane burada isim belirledim kanalımızla ilgili. Bunları oylamanızı istiyorum. Topluluk kısmına girip hepiniz birer oy kullanırsanız çok mutlu olurum. Kanalımızın ismi bundan sonra yine Bulgur olarak kalsın diyenler Bulgur'u işaretlesinler. Bulgur değil abi, Bulgur oyunda olsun diyenler ikinci şıkkı işaretlesinler. Adım İbrahim olduğu için kısalttım İbra olarak. Game İbra olsun diyenler şu üçüncü şıkkı, İbra Game olsun diyenler de dördüncü şıkkı işaretleyecekler arkadaşlar. Sizden kesinlikle bu anketle ilgili desteklerinizi bekliyorum. Hani kanalımızın ismi ne olsun? Sizler bunu ne olarak görmek istiyorsanız. Hani ben Bulgur olarak ünlendim ama dersiniz ki abi şu olsun, ben şunu daha çok beğendim derseniz, tabi topluluk olarak en çok hangisini istiyorsanız o çıkacağı için ben onunla beraber devam edeceğim. Şu an kanalımın ismi Bulgur. Abi Bulgur olarak kalsın diye oylarınız çıkarsa Bulgur olarak devam edeceğiz. Bulgur'u ben çok eğlenceli bir isim olarak görüyorum. Kanalımda hani biliyorsunuz belki biraz ciddi başlamış olabilirim ama şu an tamamen eğlenme amaçlı, korku oyunlarını bile sizi eğlendirme amaçlı oynamaya çalışıyorum deyip çok beklemeden şu Hello Neighbor 2'ye bir geçelim. Siz oyunuzu kullanın. Ben Hello Neighbor 2'ye başlıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, start deyip başlatacağım. Ara ara durduracağım çünkü çok heyecanlı ve güzel. Başla bakalım. Karguli. Bak Karguli bir şeyler izliyor. Şimdi yorumlayarak gidelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hello Neighbor 2'nin grafikleri efsane. Efsane ama neler gelecek bakalım. Karguli televizyondan izliyor. Evet, şu grafiklerin güzelliğine bakın abi ya. Mükemmel. Hadi bakalım. Biraz sesini açalım mı?
Evet. Yorumlarda yazın arkadaşlar, neleri gördünüz? Mesela Wilson geliyor, durdurdum. Bıyıklı. Şimdi size önemli bir şey söyleyeceğim. Wilson dedim ya az önce. Yani Wilson diyoruz ama bu Wilson ismini kim taktı bu adama merak ediyorum. Hani bunu da yorumlarda yazın. Eskiden beri herkes buna Wilson diyor. Ama şu an yapımcıların kullandığı isim Mr. Peterson. Şimdi göreceksiniz bakın. Başla.
Meet the creepy AI-driven Mr. Peterson.
Mr. Peterson dedi. Bakın diyor ki ürpertici yapay zekalı Bay Peterson diyor. Yani normalde hep arkadaşlar siz diyorsunuz ki abi bunun adı Wilson. İşte yok bıyıklı bilmem ne usta, bilmem şu bu usta, bilmem ne falan. Yani ben bıyıklı diye taktım. Adamın bıyıkları hoşumuza gidiyor. Yani bıyıklı taktık. Ama yani yapay zekalı Bay Peterson diyor. Yani demek ki bıyıklının adı Wilson değil arkadaşlar. Peterson. Ürpertici yapay zekalı Bay Peterson ile tanışın diyor. Bu karakterde bir tane var diyor. Yani adamın adı Peterson.
This character has one mission:
Diyor ki görev seni onun sınırlarını keşfetmekten alıkoyuyor.
keeping you from discovering his secrets.
Vay oğlum bıyıklı. Oğlum bak adam rahat durmuyor. Oradan aşağı fırlattı bizi, gördünüz mü? Bir dakika şu sahneyi kesintisiz bir izleyelim.
Mr. Peterson. This character has one mission: keeping you from discovering his secrets.
Peterson gel bakalım bıyıklı. Bıyıklı bizi yakaladı. Bıyıklı sizi yakalıyor ve pencereden aşağı fırlatıyor.
Hello, and welcome to Hello Neighbor 2.
Merhaba merhaba komşu. Evet, Hello Neighbor'a 2'ye hoş geldiniz diyor.
In this game, you'll be playing as a local journalist named Quentin, who is suspicious of his
Evet biz arkadaşlar oynayan kişi Quentin. Bakın diyor ki yerel gazeteci bir Quentin diyor. Kendinden şüphelenen, yani bu adamdan, biz Peterson'dan, yani bizim bıyıklıdan şüpheleniyoruz. Şüphelenen diyor Quentin adlı yerel gazeteci. Yani biz artık Quentin'ız. Yani bu çocuğu ben tahmin ediyordum. Eskiden diyordum ki yani acaba karşı komşu büyüdü de bu hale mi geldi, ama galiba değil. Bu hale gelmedik. Yani biz bu değiliz. Biz eski karşı komşu değiliz. Biz bir gazeteciyiz. Bakalım neler oluyor.
Creepy neighbor, Mr. Peterson. For those new to the Hello Neighbor franchise,
Evet, ürpertici komşu Bay Peterson diyor. Bakın.
this is Raven Brooks, the sort of town where everyone keeps to themselves.
Evet, bir kasabada yaşıyor ve Simling biz aranıyoruz. Hello Neighbor 1'de bizim oynadığımız karakter şu an aranan konumunda. Yani biz gazeteci falan değiliz. Yani küçüklükte büyüdük, o hale gelmedik. Bunu bilin arkadaşlar. Bir gazeteci olayın içine dahil oluyor ve biz gazeteci olarak olayın içine giriyoruz. Ve burada diyor bakın okursanız altyazıyı, bir grup insanın kaybolması dışında sen ne yapardın? Normalde diyor bir grup insan kaybolmuş burada.
You would too, except a bunch of people have gone missing.
Yani bizim bıyıklının olduğu kasabada insanlar kayboluyor.
And there's just something strange about your neighbor, Mr. Peterson.
Ve Peterson hakkında diyor, bu komşu hakkında değişik söylentiler var.
Everyone is afraid of him. There have been rumors of children going to his house and never being heard from again.
Herkes ondan korkuyor diyor. Ve kaybolan bazı insanlardan hiç haber alınamıyor.
Some people say he likes to lock people up in his basement.
Bıyıklı, ne yapıyorsun lan adamlara? Arkadaşlar rahat durmuyor bu. Bu adamı kim çözer? Bulgur. Bunun ilacı benim. Bunu halledeceğim. Dur bakalım. Evet. Bu arada arkadaşlar yani bölümü izliyoruz. Bununla ilgili yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hani beğendiniz mi? Grafikler olsun, oyun olsun, video olsun. Yani yeni bir konu geliyor karşımıza. Etrafta kaybolan insanlar var ve bıyıklının bulunduğu mahallede bu kaybolan insanlarla ilgili sıkıntılar var yani. Bıyıklı dostum, ağzını burnunu kırarım ha. Bir daha öyle şeyler yapma. Biz seni iyi biri olarak biliyoruz. Evet bakalım, insanları saklıyor birisi.
But no one has any proof.
Yani kaybolan insanlar var.
So people just try to avoid Mr. Peterson, his odd house, and ignore the strange sounds coming from his basement at night.
Garip garip diyor. İnsanlar kayboluyor ortalıkta diyor. Ve bu adamın evinden yine bodrumdan gelen sesler.
You have a feeling that Mr. Peterson is behind
Hadi canım, hiç gelmezdi zaten. Abi bodrum, adamın bodrumu ses yumağı. Nasıl bir bodrum? Bir bodruma giriyoruz. Mübarek.
all of the neighborhood disappearances, but no one believes in your ideas and theories.
Neyse. Evet, mahallede diyor kaybolmalar var. Sürekli insanlar kayboluyor ve teoriler üretiyorlarmış bunların yüzünden.
And while you normally wouldn't break into someone's house, you're the only one who believes something is wrong
Vay, bir dakika, biz sadece diyor bu eve girmek isteyen tek kişi bizmişiz.
and has the guts
Yani bir şeyler ters gidiyor ve bunu görüyoruz. Biz tek, yani cesarete sahip olup bu adamın evine girmeye cesaret eden tek kişiyiz biz.
to uncover the truth. When
Gazeteci Fıntılı Fıstan. Bu adama bir isim bulmamız lazım. Şeyle ilgili yorumları da yapın arkadaşlar. Gazetecinin ismi ne olsun? Şimdi hepiniz gazete guli falan yazarsınız biliyorum. Her şeyin sonunda guli eklediğimiz için. Evet.
you break into Mr. Peterson's house, you'll be going against an AI that is constantly evolving.
Adamda mükemmel bir yapay zeka varmış bu arada. Bay Peterson. Lastiğini çaldık.
Our goal for Hello Neighbor 2 is to provide unique player experiences.
<laughs> Ne yapıyorsun dostum? Bıyıklı.
This is an experience that is driven by the community.
Bir dakika, şimdi oyunun tanıtımına geçti biraz.
Unique player experiences.
Arkadaşlar adamın bakın gelin.
House, you'll be going against has the guts to uncover the truth.
Gelip evine mesela örnek gidiyorsunuz.
When you break into Mr. Peterson's house, you'll be going against an AI that is constantly evolving.
Lastiğini çalıyoruz. Adam geliyor. Ne taktı? Bıyıklı.
Our goal for Hello Neighbor 2 is to provide unique player experiences.
<laughs> Bıyıklı ne taktın lan oraya? Ekmek makinesi mi taktı? Ekmek kızartma makinesi mi takıyor?
This is an experience that is driven by the community. Mr.
Ve arkadaşlar hani oyunda şu an yapay zekasını falan tanıtmaya çalışıyor.
Peterson's behavior is a combination of a neural network and algorithms that allow him to constantly learn from his experiences with everyone who plays our game.
Yani bıyıklı ile ilgili evine girersek eğer diyor ki hani yapay zeka olarak işte sizi bulabilir diyor, tahmin ediyor diyor gittiğiniz yerleri.
It begins with the collection of player activity. Mr. Peterson takes note of player behavior, whether or not most players are likely to hide in a closet, use a certain escape route, or certain objects.
Yani kaliteli bir yapay zeka yapmışlar demek ki. İşte Gen 100 diye falan tanıtmışlar. Efsane bir yapay zekası var diyor.
As time progresses and he learns, Mr.
Ama benim için yapay zeka önemli değil.
Peterson's behavior may change and surprise you.
Bulgura yapay zeka çökmez abi.
How Mr. Peterson plays in one encounter with you might be different from the next, all due to his encounters with the game's community as a whole.
Senin yapay zekanı yerim bıyıklı. Tabi değişik mesela algoritmalar üretebiliyormuş. Bununla ilgili. Mesela siz ne tarafa gidersiniz?
In this way, the community's experience with Mr.
Abi bu kadar algoritma üretemez bıyıklı.
Peterson changes over time, allowing for an AI that is developed through community actions, replayability, and great stories of neighborhood shenanigans.
Bıyıklı o kadar akıllı değil. Vay, hesap yapar diyor. Mesela gideceğiniz yere hesaplar diyor. Bak orada şeyi fırlatır ve neyse mahallede saçmalıkları ancak bu yeni deneyimli bak polisler falan var.
But these new experiences go beyond Mr. Peterson. In Hello Neighbor 2, players can interact with all characters in Brooks. And these characters
Oo, Şapkuli. Şapkuli arkadaşlar, Şapkuli'nin adı bizde var ve arananların şeyine bakıyor. Şapkuli bir dedektif tarzında bir adam, ne olduğunu bilmiyoruz. Evet, yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum.
share the same AI core, but behave differently and have their own stories for you to discover.
Hello Neighbor 2 bomba gibi geliyor ve çok güzel olacağına eminim. Yani Hello Neighbor'ın yapımcılarını hakikaten tebrik ediyorum.
So while you might think you're just playing the game, you're really contributing to the development and improvement of Mr.
Mükemmel şeyler yapıyorlar. Evet. Mükemmel.
Peterson's AI.
Bıyıklı Peterson. Pitir pitir yerim. Bak senin pıtır pıtır yerim ha. Evet, bu şekilde video. Evet arkadaşlar, bu videonun bu şekilde sonuna geliyoruz. Dediğim gibi size kanalımızın topluluk kısmındaki lütfen oylamaya katılın. Anketimize katılın. Kanalın ismi ne olsun anketine hepinizin katılmasını istiyorum. Hani bu anketi size açmamın nedeni de dediğim gibi çok fazla yorum yapıyorsunuz kanalın ismiyle ilgili. Bulgur olarak kalalım mı yoksa bunun dışındaki 3 tane seçeneğimiz var. Onlardan herhangi biri mi olsun? Bunun dışında görüşünüz varsa anketin yorumlarına yazın. Abi kanalın ismi şu olsa daha güzel olur diyeceğiniz bir isim öneriniz varsa bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu da yeni bir ankete sunalım. Beğendiğimiz isimleri yeni bir ankette yayınlayalım. İstediğim şu, kanalda en çok istenen isim neyse kanalın ismi o şekilde devam etsin. Hello Neighbor 2 de yakında geliyor inşallah. Bu arada arkadaşlarınıza kanalımızda önermeyi unutmayın. Sizler için videolar çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Bıyıklı Bulgur.
Ha! Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı soran çok arkadaş var. Minecraft Bıyıklı Bulgur Usta kesinlikle devam edecek. Çok güzel bir senaryo var şu an. Yani benim yazdığım bir senaryo var bununla ilgili. Senaryomuza devam edeceğiz. Biliyorsunuz Bıyıklı Bulgur Ustamız da hani ailesini kaybetmişti ve onu kimin kaçırdığını, ailesini kimin kaçırdığını araştırıp duruyordu. Bunları da çözecek, emin olun. Mükemmel bir şekilde Minecraft'ta da devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu kanal sizlerin biliyorsunuz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlarınız varsa onlara da abone olmaları için arkadaşlar hani istekte bulunabilirsiniz diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bıyıklıya selam söylemeyi unutmayın. Bay bay.